Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Bugün tandır ekmeği yapacağım. Ikımire de deniyor. Arap kültürüne ait bir ekmek. Her hafta sonu yapıyorum. Bu hafta sonunda yapacağım. Bugün günlerden pazar. Unumuzu koyduk. Şöyle büyükçe bir avuç tuz atacağım. Biraz pakmaya, kurumaya yani. Çok fazla atmamam lazım. Hamurun tadı kaçar. Az katacağım, bir tatlı kaşığı kadar falan oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de su ekleyip bunu yoğurabildiğim kadar uzun yoğuracağım. Çok yoğurmamız gerekiyor. Normal böreklik, çöreklik hamurdan daha fazla yoğuracağım. Yoğurayım, devam ederiz. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Çok güzel bir kıvamlı, çok sert olmayacak, çok da yumuşacık olmayacak bir hamur elde ettim. Şimdi bunu eşit parçalarda keseceğim. Bu kestiğim hamuru çok güzel böyle bir beze haline getireceğim. Bu her bezede üç tane yufka ekmek bezesi olacak kararda. Bezelerimi yaptım. Şimdi bunları bir güzel açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bir hafta on gündür video koymuyorum. Çektiğim videoları da koymadım. Çünkü Kozan'dan bir, bir kayıp var biliyorsunuz, Mustafa. Adana Kozan'dan. O bizim hem akraba hem komşu. Onun için biraz video koyasım gelmedi. Çünkü ailesi, annesi ya da kardeşleri çok iyi insanlar. Çocuk da kimseye bir zarar olmayan çocuktu. İnşallah hayırlı bir haber alınır diyen video falan koymadıydık. Yok ortada. Şimdi gene kocamgil bir yerden bir haber aldılar. Oraya koştur koştur gittiler. İnşallah hayırlı haber gelsin. Bugün dedim, bugün on ikinci günü kaybının çocuğu. Tandır ekmeği yapıyorum. Pazar günü video çekeyim. Akşamleyin de Allah nasip ederse koyarım videoyu. Ailesi Müge Anlı'da şu an. İnşallah hayırlı haber alırlar tez zamanda. Bu şekil açtım. Hepsini böyle üzerine azıcık un çileyip üzerine iki kat bezle tekrar örteceğim. Pamuklu bir kumaş, yapışmayan.
Hamurumuzu böyle şekil hallettim. Mayası geldiği zaman aşağı indirip tandırda pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tandırımızın ekmeğini mayası gelene kadar ıspanaklı börek yapayım dedim. Çok güzel oluyor burada. Tandırda ağır ağır pişiyor. Kıpkırmızı. Ekmeğim de mayası gelmek üzere. Arkadaşlar ekmeğimizin mayası geldi. Böreğimizi eve çıkardım. Ondan sonra şimdi tandır ekmeğimizi pişiriyor. Bu şekil kenarında kıvırı kıvırı bu şey. Hiç kıpkırmızı yapacağım. Buralarda çok sevilen, çok beğenilerek tüketilen bir ekmek. Genelde ekmeğe para falan verilmiyor burada. Hep böyle haftada bir iki defa yapıyor. Ben pazar günleri yapıyorum. Okul açık olduğu sürece. Okul yazında her canımızın istediğini yapıyorduk. Şimdi hafta sonları köye geliyor. Köyde de mutlaka yapıyor. Çok güzel kızardı. Bismillah.
Böyle ağır ağır pişiyor bu tandırda. Toprak tandır bu. Allah nasip ederse on beş tatilde bu tandırın topraktan yapılışının videosunu da çekeceğim inşallah. İzlerseniz arkadaşlar, abone olursanız memnun olurum. İzlerken de beğeni de yapmayı unutmayın. Rica ediyorum sizlere. Bu şekil ağır ağır pişecek. Arada bir böyle temiz bir çöple deli yok. Arasında güzel pişsin buharla diye. Arkadaşlar ben bu şekil hepsini tamamen pişireyim. Dört tane ekmeğim kaldı daha pişecek. Bezin arasında bezin arasında koyduk mu yapışmıyor bu şekil. Şimdi ben hepsini tamamen pişireyim. Ondan sonra devam ederiz. Arkadaşlar ekmeğimi yaptım, pişirdim. Allah'a şükürler olsun. Çok güzel oldu. Benim videom buraya kadar. İzleyen, abone olan, beğeni yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.